Selamlar, bugün sizlerle birlikte Pokemon oynayacağız.
Sizler ikincisini seçtiniz ne yazık ki.
Ama benim hesabım değil. L P S Don Fransız hesabı.
Öyle aşağılık, öyle zavallı varlıklarsınız ki yürekleriniz kapkara kesmiş.
Gördüğünüz üzere premiumum var. Bunu ben almadım. L P S almış hesabım bana verdi. Ama ana hesabını vermedi. Bu yan hesabım.
Ölmeyi hak ediyorsunuz ama yazılacak günaha değmezsiniz.
Görüyorsunuz şimdi. Buradan premium evler alabilirim.
Özellikle buraya getirdim hepinizi.
Mesela rastgele premium ev.
Bakın ne görmektesiniz?
Hangisi olabilir? Buradan bunu bir alalım. Bunu merak ettim.
Güçleri yeter mi şu an içinizden birinin kılına zarar vermeye?
Güzel bir ev için.
Hı?
Bu, bu ön bakış olacak.
Yetemez. Çünkü biz birbirimize kenetlendikten sonra, birbirimize güvendikten, el verdikten sonra hiçbir güç ailemizi dağıtamaz.
Ben de ilk defa premium kullanacağım. Premium ne olduğunu bilmeyenler varsa. Burada müzik açabiliyorum.
Birbirimizi kaybetmedikçe
Ve e, burada böyle alev smoke falan var.
kaybedeceğimiz hiçbir şey yok evelallah.
Bunu gördüğünüz üzere böyle bir ev var.
Kapatın kapıyı.
Ama tüm Game Pass'ler yok. Birkaç tane Game Pass var sayılı. Onları da göstereyim. Premium'um var. Müziğim var. Bu Vehicle Upgrade var. Hız var. Hız. At var. Ondan sonra başka var mı? Evi yakma var. Otomatik yakma var. Bu müzik var galiba. Müziği söyledim galiba. Şimdi havuz kontrolden bir de şey de var. Bu premium havuz ve bu çime böyle havuz yapabiliyoruz.
Ben çok özür dilerim. Ben sen hiçbir şey yapmıyorsun sandım. Niye anlatma o zaman?
Şu ben grafiği arttırayım. Gördüğünüz üzere böyle
Hayatta her şeyin bir vakti olduğunu öğreneceksin Ferit.
grafiği arttırınca havuz güzel görünüyor.
İşte vakti geldi, anladım.
Bu, bu arada.
Merak etme, senin de vaktin gelecek.
Gördüğünüz üzere böyle ev
O zaman benden de Ziya'dan da güçlü olacaksın. Hepimizden daha da büyük işler yapacaksın.
falan var burada. E, bu arada burada kıyafetlerden de e, burada premium şeyleri falan yapabiliyorsunuz.
Keşke bütün bunların bedeli babamın hayatı olmasaydı.
Kadınlar bir şey var. Böyle gördüğünüz üzere. Şimdi kullanıyorum. <clears throat> Neyse böyle kalsın. Yani gördüğünüz üzere güzel şeyler var.
Hayatın kederlerini de, mucizelerini de aklımız ermez, sığamaz.
Bu nasıl olmuş? Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sen başını dik tut.